Münbiç, Fırat'ın batısında Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde Türkiye'nin kontrolünü istikrarsızlaştırabilecek en önemli alanlardan bir tanesi. Yani Türkiye o bölgeyi hedef almadı Fırat Kalkanı harekatı düzenlediği sırada. Daha çok batıya doğru bir temizlik yaptı ve o bölge kaldı. O bölgede PKK'nın varlığı söz konusuydu. Dolayısıyla bu PKK'nın Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkisi bağlamında da bu bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığı nedeniyle o dönemde hedef alınmamıştı. Ancak daha sonraki dönemlerde Türkiye'nin askeri operasyonlar düzeyindeki kararlılığının ve başarısının Amerika Birleşik Devletleri'ni Türkiye ile görüşmeye aslında itmiş oldu. Türkiye'nin askeri bağlamda ortaya koyduğu başarı ve daha sonra da müzakereler başladı. Şimdi müzakerelerin belli bir noktaya geldiğini, hatta uygulama aşamasına geldiğini görüyoruz. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin burada biraz daha meseleyi zamana yaymayı tercih ettiğini, bunu hatta bir artık stratejiye dönüştürdüğünü görüyoruz Türkiye açısından değerlendirildiğinde. Türkiye'de bu zamana yayılmaktan dolayı çok memnun değil ve ikili ilişkilerin bundan dolayı zarar görmesi ve bu anlaşmanın hatta uygulamasının bile zorlaşması söz konusu olabilir. Dolayısıyla şu anda eğer doğru bir biçimde uygulanırsa Menbiç'teki PKK varlığının tamamıyla dışarı çıkarılması ve Türkiye'nin bu bölgeyi kendine müzahir diğer gruplarla birlikte kontrol etmesi söz konusu olacak. Dolayısıyla Fırat'ın batısında PKK varlığı böylelikle tamamıyla elimine edilmiş olacak. Türkiye'deki çözüm sürecinin sona ermesinden sonra PKK'nın şehir terörüyle birlikte bu desteğin Türkiye'ye doğru kaydırılmaya çalışıldığını fark ettik. Yani PKK'nın Suriye'deki varlığı, askeri gücünü Amerika Birleşik Devletleri sayesinde pekiştirmesi, konsolide etmesi, Türkiye'de PKK'nın güvenlik güçlerine karşı yürütmüş olduğu çatışma dinamiklerini doğrudan doğruya etkiledi. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri DAEŞ'la Suriye sahasında savaşırken ve PKK'yı, YPG'yi bunun için yerel kuvvet olarak kullanırken bu durum aynı zamanda Türkiye'deki doğrudan PKK'nın varlığını etkilemiş oldu. Bunu ilk ve en önemli düzeyde yaşadığımız alanlardan bir tanesi sınır bölgelerindeydi. Yani Fırat'ın doğusundaki sınır boyunca PKK'nın Türkiye'ye daha fazla tehdit oluşturma durumlarını gördük. Özellikle tünel kazılması, sınırın altından tünel kazılması gibi durumlar sıklıkla karşılaşıldı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ile PKK arasındaki işbirliğinin Türkiye'deki PKK'nın savaşını, tırnak içerisinde savaşını daha fazla güçlendirdiğini, güçlendirme ihtimali olduğunu gördük.